Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk videom köpeklerimi tanıtacağım. Arkadaşlar şu anlık 3 tane köpek var. 4 hatta. Bu benim en sevdiğim cesurum. Arkadaşlar bugün ilk videom, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu köpekleri anam yapma oğlum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Öylesine bir kanal açayım dedim. Canım sıkılıyordu. Gel buraya. Ne oldu lan? Arkadaşlar bu bizim değil. Şu bizim. Karabaş gel Karabaş. Ne oldu? Gel buraya, gel buraya oğlum. Aslanım benim arkadaşlar. Arkadaşlar 5000 like gelirse size böyle köpekleri değil de pitbull şey yapacağım. Videosunu çekeceğim. Oğlum sen bizim buraya niye hiç gelmiyorsun? Cesur sen dur oğlum. He? Ne oldu oğlum benim? Cesur. <laughs> Oğlum ne oldu? <laughs> Gel buraya. Gel lan, gel, gel, tuttum seni. Aferin benim oğluma. Aferin. Benim oğluma. Arkadaşlar şu köpeğin büyümesini bekliyorum. Ona bodyguard eğitimi vereceğim. Oğlum. Şşt. Dur. Ne oldu oğlum? Ne oldu Karabaş'ım benim? Arkadaşlar Karabaş hakiki kangal. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. İlk videom diye kısa yaptım. Öbür videolar bir 25 dakikalık olacak. Görüşürüz.